Herkese merhaba arkadaşlar. Toptan Katalog kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber BİM'in 31 Mayıs Pazartesi günü gelecek olan aktüel ürünlerini inceleyeceğiz. Videoya geçmeden önce video like atmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. BİM'e gelmesini istediğiniz ürünleri de yorumlarda belirtebilirsiniz. Hemen ilk ürünümüzden başlayalım. Fakir markasından dik durabilen süpürge var. 1 litrelik toz haznesi bulunuyor. 219 TL. Bez dolap var, 11 adet rafı bulunuyor askı bölümleriyle birlikte 99 TL. Raflı tekerlekli askılık var, 79.90. Baştan belirtelim, tahmin değil gerçek katalogdur. Resmi sitelerden alarak sizlere sunmaktayız. Bu hafta BİM'e hem pazartesi hem salı hem de cuma günü aktüel ürünler gelecek. O yüzden dolayı diğer videolardan haberdar olmak için kanalımıza abone olup abone olduktan sonra yanda çıkan zilin üstüne basıp tümünü işaretlerseniz her gün attığımız videolardan ilk olarak sizler haberdar olabilirsiniz. Çamaşır selesi var 19.90. Kapı arkası askılık var 19.90. Kapaklı deterjanlık var, farklı renkleri bulunacak, adet fiyatları 9.90. Çift kişilik çok amaçlı yatak örtüsü var, 200 x 220 santimlik 49.90. Tek kişilik çok amaçlı yatak örtüsü var, bu da 160 x 220 santimlik 39.90. Oval dikiş kutusu var, 12 adet makara dikiş ipliği ile birlikte 9.90. Toz alma aparatı var 22.90. Kapitone çift kişilik yatak alezi var, 150 x 200 santimlik çamaşır makinesinde yıkanabilen bir ürün 39.90'dan geliyor. Havlu seti var üçlü bir şekilde 50 x 90 santimlik, her biri farklı renkte bulunacak. Üçlü setin fiyatı 22.50. Silikon elyaf yastık var, 50 x 70 santimlik 14.90. İkili yastık alezi var, 50 x 70 santimlik 19.90. Banyo paspas seti var ikili bir şekilde, büyük olan 100 x 60 santimlik, küçük olan da 50 x 60 santimlik olacak. İkili paspas setinin fiyatı 47.90. Neon çizgili plaj ve banyo havlusu var, 70 x 130 santimlik 14.90. Velsoft saç bonesi var 4.90. Lateks tabanlı halı var, 80 x 150 santimlik 45.90. Ayak paspası var 7.90. Lateks tabanlı halı, bu da 120 x 180 santimlik 79.90'dan geliyor. Lastikli çarşaf var çift kişilik 160 x 200 santimlik 25.90. İkili yastık kılıfı var 50 x 70 santimlik 9.90. Arkadaşlar hala video like atmadıysanız lütfen like atın ve kanalımıza abone olun. BİM'e gelmesini istediğiniz ürünleri de yorumlarda belirtebilirsiniz. Lüks Shark kilim var 80 x 160 santimlik 22.90. Üçlü oval tabak var 15.90. Bu arada videoyu sonuna kadar izlemenizi öneririm. Çünkü çok fazla çeşitli ve çok güzel ürünler var bu katalogda. Bölmeli saklama kabı var 13.90. Bölmeli cam servis tabağı var 7.90.
Paşabahçe'nin kapaklı oval borcamı var 34.90. Ayaksız servis tabağı var 14.90. Chef's markasından karnıyarık tenceresi var 32 santimlik 69.90'dan geliyor. Kumtel markasından nostaljik fırın var 1400 voltluk 20 litrelik iç hacmi bulunuyor. 3 farklı da pişirme fonksiyonlu bir şekilde 239 TL. Mermer desenli ikili tava var. Chef's markasından 20 santimlik, büyük olan da 26 santimlik olacak. İkili tava 49.90'dan geliyor. Tek fiyat bıçak var büyük boyu 15.90. Altılı kahve yanı su bardağı var Love markasından 13.90. Rock'tan bu da küçük ikili bıçaklar 8.90. Altılı çay bardağı var 8.90. Mutlu bebeğim var 119 TL. Masaüstü mutfak takımı var 75 TL. İkili desenli yuvarlak saklama kabı var 15.90. Casilda Home markasından mutfak havlusu seti var. Dörtlü bir şekilde 30 x 50 santimlik 17.90'dan geliyor. Arkadaşlar hala kanalımıza abone değilseniz tamamen ücretsiz bir şekilde kanalımıza abone olabilirsiniz. JBL markasından kulak içi kulaklık var. Tune 160 modelinden 59.90. Baskılı tişört var kız ve erkek çocuklar için 7 yaştan 12 yaşa kadar bedenleri bulunacak 13.90'dan geliyor. Ottoman şort var erkekler için small, medium, large, X large ve XX large bedenleri bulunacak. 3 farklı da renk seçeneği mevcut. Adet fiyatları 19.90. Çift kanat sineklik var 125 x 150 santimlik 13.90. Stretch spor ayakkabı var kadın ve erkekler için. Kadınların 37 ile 39 numara aralığında, erkeklerin de 40 ile 44 numara aralığında bedenleri bulunuyor. Adet fiyatları 34.90. Pijama takımı var kadınlar için medium ve large bedenleri bulunacak. Takım fiyatları 59.90. Baskılı tişört var kız ve erkek çocuklar için 3 yaştan 10 yaşa kadar bedenleri bulunacak 12.90. Pullu tayt var kız çocuklar için 15.90. Mangal fanı var, mangal ve barbekü için kullanıma uygun olan bir ürün. Adet fiyatları 9.90. Mangal fanı var, mangal ve barbekü için kullanıma uygun olan bir ürün 9.90. Orta boy nostaljik radyo var Free Sound markasından ışıldaklı bir ürün. SD kart ve USB kartları içine rahatlıkla alabiliyor. Yüksek ses kalitesiyle birlikte 99.90'dan geliyor. Makaralı fidan bağlama ipi var. 100 metre uzunluğu, 2 milimetrelikte kalınlığı bulunuyor. Adet fiyatı 14.90. Solar ledli zincir var. 7,7 metrelik kablo uzunluğu bulunuyor. 30 adet de beyaz ledi var bu kabloların içinde. Gece karanlığında otomatik olarak açılan bir ürün. 49.90'dan geliyor. Arkadaşlar hala video like atmadıysanız lütfen like atın ve kanalımıza abone olun. BİM'e gelmesini istediğiniz ürünleri de yorumlarda belirtmeyi unutmayın.
Corby Drones markasından drone var. Havada sabitleme, kablosuz bağlantı, otomatik kalkış iniş, 720 piksellik HD kamerası ile birlikte artı olarak da yanında yedek bataryası bulunuyor. 299 TL. Mini el aleti seti var üçlü bir şekilde 19.90. Sırtlıklı sandalye minderi var, elyaf dolgulu 12.90. Sandalye minderi var 40x40 santimlik elyaf dolgulu ürünler, adet fiyatları 5.90. Tek kanat sineklik var 75x125 santimlik 10.90. Nitril kaplı örme bahçe eldiveni var 3.95. Ferforje bisiklet saksısı var 39.90. Rattan görünümlü plastik tabure var 9.90. Süzgeçli metal suluk var. Süzgeçli metal sulak var 39.90. Farklı renk seçenekleri bulunacak. Rattan görünümlü plastik koltuk bu da 79.90. Katlanır piknik masası seti var. 120 x 60 santimlik boyutu bulunuyor. 4 tane de taburesi var. 249 TL. Şemsiye bidonu var 20 litrelik 29.90. Bahçe ve plaj şemsiyesi var 180 santimlik 8 telli özel İngiliz bükülme sistemi ile birlikte 89.90'dan geliyor. Farklı renk ve desen seçenekleri mevcut olacak. Stanley markasından termos var yarım litreye yakın 259 TL. 7 saat sıcak 9 saatte soğuk tutabiliyor 259 TL. Outdoor şapka var 34.90. Dahili mini çantası ile birlikte hamak var 69.90. Kamp sırt çantası var 47 litrelik 279 TL. Kafa lambası var şarj edilebilen bir ürün 49.90. Katlanır kamp sandalyesi var termal çanta ve masalı bir şekilde 349 TL. Çift katmanlı 2 kişilik çadır var 239 TL. Solar panelli güç kaynağı var 21 voltluk 2 USB portlu bir şekilde 249 TL. Arkadaşlar hala video like atmadıysanız lütfen like atın ve kanalımıza abone olun. Abone olduktan sonra yanda çıkan zilin üstüne basıp tümünü işaretlerseniz her gün attığımız market katalogları videolarından ilk olarak sizler haberdar olabilirsiniz. Bunu da belirtmek isterim. Biz diğer kanallar gibi tahminli gelebilir gelecek ürünleri sunmuyoruz. Biz sizlere her zaman resmi sitelerde sunulan gerçek katalogları sunuyoruz. Şişme kamp matı var 199 TL. Uyku tulumu var su itici özellikle, yani yağmur suyu geçirmiyor, su geçirmeyen bir ürün 99.90'dan geliyor. Şişme yastık var 13.50. Çekişli çok amaçlı el aleti var 89.90. Kampçı yemek pişirme seti var, alüminyum malzeme kullanılan ürünler üçlü set şeklinde tavası, tenceresi ve çaydanlığı bulunuyor 179 TL. Fosforlu çadır kızağı var altılı bir şekilde 14.90.
Kılıflı ve çakmak taşlı av bıçağı var 119 TL. Farklı renk seçenekleri de bulunacak. Kampçı kazma küreği var 49.90. Yarın da 1 Nisan Salı günü gelecek olan aktüel kataloğu paylaşacağız BİM'in. Bundan da haberdar olmak için kanalımıza tamamen ücretsiz bir şekilde abone olup yanda çıkan zilin üstüne basıp tümünü işaretlerseniz ilk olarak sizler haberdar olabilirsiniz. Karabina seti var 5'li set şeklinde 17.90. 44 parçalık kamp ihtiyaç seti var 39.90. Mini çok amaçlı el aleti var 39.90. Çok fonksiyonlu çatal kaşık var 19.90. Kampçı baltası var 49.90. Budama testeresi var 17 santimlik bıçak uzunluğu bulunuyor. Katlanabilen bir ürün 32.90. Fosforlu ip var 15 metrelik uzunluğu bulunuyor. Karanlıkta da fark edilen bir ürün 19.90'dan geliyor. 12'li çamaşır askısı var 24.90. Fila organizer var 29.90. LED zincir var 9 metrelik uzunluğu, 90 tane de LED var içinde. 5 farklı da ışık modu ile birlikte 29.90'dan geliyor. Solar ısınan katlanır su deposu var 20 litrelik hacmi bulunuyor. Adet fiyatları 39.90. Bu da son ürünümüzdü arkadaşlar. Videoyu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Video hala like atmadıysanız lütfen like atın ve kanalımıza abone olun. Diğer BİM, A101 ve Şok videolarından da haberdar olmak için kanalımıza abone olduktan sonra yanda çıkan zilin üstüne basıp tümünü işaretlerseniz her gün attığımız market katalogları videolarından ilk olarak sizler haberdar olabilirsiniz. Unutmayın, her zaman gerçek katalog paylaşıyoruz. Yorumlarda bekliyorum, yani BİM'e gelmesini istediğiniz ürünleri yorumlarda belirtebilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.